Arkadaşlar merhaba. Bugün cümlede anlamla devam edeceğiz. Ee, ama öncesinde birkaç bir şey söylemek istiyorum cümlede anlamla ilgili. Şimdi cümlede anlam ÖSYM'nin sıklıkla sorduğu bir konu ve ortalama dört beş soru geliyor arkadaşlar. Ama sadece gelen dört beş soruyu değil, aynı zamanda paragraf sorularında da bizim ihtiyacımız olduğu için cümlede anlama, o yüzden gerçekten iyi öğrenilmesi, özümsenmesi gereken bir konu. Peki cümlede anlamda neler daha çok dikkat çekecek, nelere dikkat etmeliyiz, bundan bahsedeceğim. Şöyle ki, şimdi her ne kadar konunun adı cümlede anlam olsa da o cümledeki anlamı yorumlayabilmek yine sözcükle alakalı. Yani aslında hepsi bir zincirin halkası gibi. Sözcüğü iyi anlamak lazım çünkü sözcüğün doğru yorumu cümlenin doğru yorumu demek. Cümleyi doğru yorumlamak demek paragrafı doğru yorumlamak. Bu nedenle bunlar gerçekten birbirinden ayrılmaz o zincirin parçaları gibi. Peki cümlede anlamda, hani dedim ya, anlam soruları Türkçe'de e, tek başına bir sözcüğü ya da tek başına bir cümleyi aslında değerlendirmek pek doğru olmuyor. Eğer bu bir bütünün içinde verilmişse bize her zaman o bütünün içinde değerlendirmek gerekiyor arkadaşlar. Cümlede de evet cümlenin konusundan bahsedeceğiz, ana fikrinden bahsedeceğiz. Sonra bunları bir paragrafın içinde gördüğümüzde de yine paragrafın bütününden yola çıkarak hareket etmemiz gerekecek. Öncelikle cümlenin ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Sözcüklerin oluşturduğu ve bir duyguyu, düşünceyi ya da yargıyı anlatan ifadelerdir. Yani benim ona cümle diyebilmem için mutlaka bir yargıdan bahsetmesi gerekiyor. Peki konu ne? Ana fikir ne? Bunlardan bahsedelim. Şimdi konu dediğim şey cümlenin ne anlattığı ve konunun bir yargı bildirmesine gerek yok. İki sözcük, üç sözcük bir cümlenin konusunu verebilir ve bunu illaki bir cümle içinde göstermek zorunda değilsin. Çünkü sadece ne anlattığından bahsediyorum. Mesela sevginin iyileştirici bir özelliği vardır. Şimdi burada sevginin iyileştirici bir özelliği demek, demek ki sevgi gerçekten kuvvetli bir şey ve iyileştirebilecek kadar da hani yetkiye sahip tabiri caizse. E peki bakıyorum bu cümlede o zaman sevginin gücünden bahsedilmiş ve ben burada konu olarak sevginin gücü diyebilir miyim? Evet. İşte konu dediğim şeyde illa bir yargıdan bahsetmek zorunda değilsin. Peki ana fikir ne? Yani bir yargı, bir fikirden bahsediyorum. Bir ifadenin ana fikir, ana yargı olabilmesi için mutlaka cümle niteliği taşıması gerekiyor. Yani sadece sana elma desem Bu sana hiçbir şey ifade etmez. Ama bunu bir cümle içinde kullandığında elma en sevdiğim meyvedir dediğim anda burada artık bir yargıdan bahsediyorum ve karşı taraf bundan bir anlam çıkarabiliyor. O yüzden ana fikir dediğim şey de cümle niteliğinde olacak ve ben hep şöyle yaklaşıyorum. Genelde öğrenciler cümlenin ana fikrini ya da paragrafın ana fikrini bulmakta zorlanabiliyor. Orada şöyle diyorum. Aslında doğru soruyu sormak çok kıymetli. Yani bu adamın bana gerçekten, bu soruyu yazanın bana gerçekten anlatmak istediğini, hangi amaçla, yani evet bana bu cümleyi yazdın ya da bana bu parçayı yazdın ama amacın ne? Bana gerçekten ne anlatmak istiyorsun? Hani bazen sorduğun soru şeklini değiştirmek bile o an bir aydınlanma yaşar ve o parçaya ya da o cümleye farklı bir açıdan bakmanı sağlar ya. İşte burada soruyu sorma yeteneği de gerçekten çok kıymetli. Peki bakalım ifadeye. Kültür, dil ve edebiyat birbirinden bağımsız düşünülemez ve incelenemez. Şimdi birbirinden bağımsız, yani diyor ki kültürü ayrı, dili ayrı, edebiyatı ayrı bir şekilde düşünemezsin. Bunlar demek ki birbiriyle hep bağlantılı, birbiriyle ilişki içerisinde. Ve ben öyle bir cümle, öyle bir ana fikir kuracağım ki hem bu mantığa gelecek hem de bir yargı taşıyacak. Mesela kültür, dil ve edebiyatın birbiri içine girmiş çok sıkı bir bağının olduğudur. Evet, o zaman ben böyle bir yargıda bulunabilirim. Yani kültür, dil ve edebiyatın bir kültür, dil ve edebiyat birbiri içine girmiş çok sıkı bir bağı vardır şeklinde ifade kullanabilirim. Buradan böyle bir yargıya ulaşıyorum ben. O yüzden konu ve ana fikirdeki esas ayrım, evet konu ne anlattığıdır. Ana fikir ise gerçekten bunu verme amacı nedir? Asıl anlatmak istediği şey nedir gibi. Şimdi cümlede anlamla ilgili her yıl çıkan bir soru tipinden bahsetmek istiyorum. Burada soruyu şu an çözmeyeceğim ama nasıl çözüldüğünden bahsedeceğim. Şimdi pandeminin etkilerinin anlatıldığı bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Biliyorsunuz bu soru tipini. Bunu gördüğün anda seçeneklere bak. Birinci cümle, ikinci cümle, üçüncü cümle, dördüncü cümle, altıncı cümle. Bir kere burada bir sırayla gidiş söz konusu değil. ÖSYM de her zaman dörtten beşe geçmek zorunda değil. Bir kere burayı dikkatli okuyacaksın. Bir. İkincisi, şimdi birinci cümlede bu deniliyor. İkinci cümlede bu şeklinde ifadelerde önceden parçayı okumanın çok bir mantığı olmaz arkadaşım. Burada yapmanı istediğim şey, soru kökünü okudun, yanlıştır diyor ve cümle cümle gidiyor. O zaman sen de önce A seçeneğini oku, birinci cümleye seni götürüyorsa git birinci cümlenin tahlilini yap. Yani birinci cümlede yaşanabilecek duygular fark ettirilmeye çalışılıyor demiş. Bakıyorum, insanlarla bir arada olma, kalabalıklara karışma ya da yabancılara yaklaşma fikri içinizde derin bir rahatsızlık uyandırıyor mu diye sorgulayın kendinizi.
Aa evet, buna ulaşabiliyorum, o zaman eledim. Sonra ikinci cümle demiş, ikinci cümleye gittim. Üçüncü cümle demiş, üçüncü cümle. Bu şekilde parçayı önceden okumadığın için bir kere zaman kazanıyorsun. Aynı zamanda sadece cümleyi yorumladığın için tabii ki işin biraz daha kolay oluyor. O yüzden bu tarz sorudan bir tane en az mutlaka gelecek ve mutlaka da söylediğim şeklinde şekilde çözmen gerekiyor. Bir diğer cümlede anlam sorusu. E, bu da gene aslında birazcık yorumlamayla alakalı. Bunu çözmek istiyorum. E, şöyle ki bu biliyorsunuz ÖSYM'nin son yıllardaki hani böyle garanti soru tipinden biri ve öğrenci burada aslında soruya nasıl yaklaşacağını bilemiyor. Bir kere size öncülde iki tane cümle verir ve bunun anlamca doğru birleştirilmiş hali istenir. Bir kere burada dikkat etmeni istediğim şey şu. Verilen her bilgi o doğru dediğim seçenekte olmalı. Yani burada bu iki cümlenin birleşmiş derken bir tane maddeden bahsetmediğinde o doğru bir birleşme kabul edilmiyor. Bir kere bu iki cümlede verilen bilgilerin seçenekte eksiksiz bir şekilde olması önemli. Bu dikkat etmen gereken ilk nokta. İkincisi ise burada ÖSYM çok güzel sözcük oyunları, kelime oyunları yapıyor arkadaşlar. Yani burada bazen e, birazdan göreceksiniz, ben de bu soruda yaptım. O yaptığı oyunlara düşmemek adına da doğru yorumlamak, doğru okumak çok önemli bu cümleleri. Yani evet, hem eksiksiz alacağım hem de kendimden yorum katmadan aynı anlama gelecek şekilde birleştirmiş olmama da, olmaya da dikkat etmem gerekiyor. Bakalım şimdi. Nobel ödüllü yazar Knut Hamsun'ın bin sekiz yüz doksan yılında yayımladığı Açlık. Şimdi bir kere Nobel ödüllü yazar Knut Hamsun birinci maddem. bin sekiz yüz doksan yılında yayımlama, romanın adı Açlık. Kendi hayatından kesitlere yer verdiği, bu da bir bilgi. Psikoloji ve felsefe ağırlıklı ilk roman. Bakın burası gene önemli bir detay. Peki devam edelim. Diyor ki, kitap göreceli olarak pek başarılı olamayan bir yazarın hayata tutunma çabasını anlatıyor. Göreceli olarak pek başarılı olamayan ifadesi ve yazarın hayata tutunma çabası. Şimdi bu bilgileri kendimden yorum katmadan ve eksiksiz bir şekilde birleşmiş haline bakacağım. Şimdi bin sekiz yüz doksan yılında yayımlanan hayatta başarılı olamayan yazarın, şimdi göreceli olarak pek başarılı olamayan ifadesiyle hayatta başarılı olamayan ifadesi birbirini tam anlamıyla karşılamaz. O yüzden bu ifade zaten buradan gidiyor. Devam edelim yine. Bir yazarın hayat mücadelesinin anlatıldığı, Nobel ödülü Knut Hamsun'un da hayatından izler barındıran psikoloji ve felsefe ağırlıklı bir romandır Açlık. Ama mesela burada ilk ifadesi kullanılmış ama bu cümlede ilk ifadesi yok. O yüzden bu seçenek doğru değil, eledim. Devam ediyorum.
Nobel ödüllü yazar Knut Hamsun'un hayatından parçalar anlattığı, evet hayatından kesitlere yer verdiği, hayatından parçalar anlattığı birbirini karşılar. Başarısız görülen bir yazarın, şimdi burada da direkt göreceli olarak pek başarılı olamayanla direkt başarısız görülen bir yazar yine birbirini tam tamına tutturmuyor arkadaşlar, tutmuyor yani. Yaşadığı zorluklar ve verdiği mücadeleler. Şimdi yazarın hayata tutunma çabası diyor ama burada hangi zorlukları yaşadığından bahsetmiyor ki. Söylememiş böyle bir şey. O yüzden direkt ben yaşadığı zorluklardan bahsediyor diyemem. O yüzden burası da bu nedenle gitti. Ve yine bakın ilk roman özelliğini koymamış. O yüzden B seçeneğini de eledim. bin sekiz yüz doksanda yayınlanan Açlık romanı, Knut Hamsun'un hayatından izler taşıyan, evet, başarılı bulunmayan bir yazarın hayat mücadelesinin anlatıldığı, psikoloji ve felsefe unsurlarının çokça yer aldığı ve yazara Nobel kazandıran romanıdır. Bakın burada Nobel ödüllü yazar Knut Hamsun diyor ama bu romanla, Açlık romanıyla Nobel kazanmış demiyor. Bunlar birbirinden çok farklı ifadeler. O yüzden bu kelime oyunlarına dikkat edeceksin. Yani evet Nobel ödüllü ifadesi geçiyor olabilir ama Nobel'i bundan dolayı kazanmıştır gibi bir ifade yok. Bunu da sen kendinden ekleyemezsin. O yüzden C seçeneğini de eliyorum. D'ye bakalım. Nobel ödülüne layık görülen Knut Hamsun. Evet, Nobel ödüllü yazar Knut Hamsun'la Nobel ödülüne layık görülen Knut Hamsun aynı şey. Knut Hamsun'un hayatından izler taşıdığı, evet. Görece başarılı olmayan bir yazarın, evet burada da öyle bahsetmiş zaten. Hayatta kalma mücadelesinin anlatıldığı, hayatta tutunma çabasıyla hayatta kalma mücadelesi aynı mantıktır, aynı anlama gelir. Psikoloji ve felsefe unsurlarının ağırlıklı olduğu, evet zaten öyle demiş, olduğu ilk romanı Açlık, evet ve bin sekiz yüz doksan yılında yayınlanmıştır, evet. Yani bu iki cümlede verilen tüm bilgiler var ve ekstradan kendimden bir yorum katmadan olduğu gibi yorumladığım için evet D seçeneği anlamca en doğru birleşmiş hali oluyor arkadaşlar. Ama niye E seçeneği değil? Gelin ona da beraber bakalım. Psikoloji ve felsefe unsurlarının ağırlıkta olduğu, Nobel ödüllü yazar Knut Hamsun'un hayatından izler barındıran, görece başarılı olamayan bir yazarın hayat mücadelesinin anlatıldığı, bin sekiz yüz doksan yılında okuyucuyla buluşan Açlık romanı yazarın ilk romanıdır. Bakın buranın da sıkıntısı burada. Yazarın ilk romanı değil, yazarın psikoloji ve felsefe ağırlıklı ilk romanı. Öyle değil mi? Bakın arada fark var. Belki bu yazarın onuncu romanıdır ama felsefe ve psikoloji alanındaki ilk romanı özelliği var. Ama burada ne diyor? Açlık romanı yazarın ilk romanıdır. Bu ikisi birbirinden çok farklı kavramlar. Bu nedenle E seçeneğini de eledim arkadaşlar.
Yani bu tarz sorularda evet bu iki cümlede verilen hiçbir bilginin eksik olmamasına dikkat edeceksin. Ama birleştirirken de kendinden yorum katmadan olanı olduğu gibi yorumlamak çok önemli, çok değerli. Bu soru tarzı evet bu sene de gelecek, bu sene de bekliyorum. O yüzden lütfen dikkat edin. Ve e, bu video bu kadar. Bundan sonraki videoda yine cümlede anlamla devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.